Nasıl? Kilosunu hissedebiliyor musun?
Çok güzel geliyor. Yani bir 2 kilo gibi bir şey ama. Tabii ilk defa yakaladığım için ölçemiyorum.
Hadi biz ya fark etmez. 2 kilo olsun.
Bir de kuzu, o çok güzel basıyor. Kuzu yakaladığımız için.
Evet. Evet. 2 kilo diyor.
Oo, çok güzelsin be. Sen çok güzelsin.
Neredeyiz abi?
Fethiye Dalyan.
Fethiye Dalyan'dayız. Demre'den çıktık geldik. Mustafa abim, Ergün abim, Badim ve ben.
Evet.
Çekiyor şu anda.
Bas. Ya öyle yavaş.
Evet, Mustafa abi bir şeyler aldı. Çok ağır. Kafa atmıyor ama muhtemelen
Aa, kapat değil ya.
ahtapot düşünüyoruz.
Çatı çutur ediyor herhalde bu.
Tamam devam et abi.
Evet arkadaşlar. Antalya'dan gelen misafirlerimiz değişik değişik şovlar yapıyorlar.
Abi sen beni almışsın beni.
O nasıl becerdiniz o işi? Tolga kapatın videoyu.
Gerçekten mi?
<laughs>
Hayır, birisi en önde, birisi en arkada. Tamam sar gitsin abi, yapacak bir şey yok.
Sar sar, tamam sar.
Onu nasıl anladınız sen olduğunu?
Beni almış beni. Yalnız sende bir şey var.
He?
Sende bir şey var.
Evet geliyor geliyor.
Çek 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 çek.
Şey geliyor.
Yo, ben almışım ben.
Kalamar ya.
Aynen.
Kalamar ya o.
Yok, ucunda oltanın. Ananı.
Acı.
Sar.
Hayır şu kalamar.
Tamam sen sar sen.
Bu seninki. Benimkinde hala bir şey var.
Kurtuldu mu?
Onda hala bir şey var.
Aynen doğru söylüyor.
Tamam abi, sen onu kurtaracaksın, çekeceksin, kurtaracaksın.
Abi sar. Sar.
Sar sen sar, devam et devam et.
Kamışı alacağım indi elinden. Vallahi dayanamam durum. Savaş Dursun'un yaptığı gibi yapacağım bak. Ah, yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar.
Devam et öyle abi.
Benimki kalama
Ya bu da bana bir yerim takıldı bu.
Şu oltanı versene abi.
Bu kadar çekemezdin ya.
Allah. Versene abi şu oltayı bir baksana ben şunun ucuna bir.
kayada ya.
Ne kadar sardı ama o kadar çok sardı.
Yani.
Hadi.
Abi çıkaracak herhalde. Benim kalamarı nasıl yakaladın ya?
Abi sar sen onu, öyle konuşup durma. Sar endekini.
Bu gergin abi bunun nesi ya?
Gel buraya doğru sar. Sar.
Tamam, o içinden akıyor zaten ip, sıkıntı yok ya. İp akıyor. Abi onunla uğraşma uğraşma.
Hızlı olmaya çalış.
Akıyor zaten o.
Çat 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 geçiver. Bunun...
Hala bir şey var abi.
Ya sen <laughs> çıkar, ben seni halledeceğim.
Çıkarmaya çalışayım abi. Çıkarmaya çalışayım zaten.
Ha. Isırığı olmadı oradan. Çünkü önemli ucundaki şey. Bak gördün mü? Hah. Aynen. Çevir.
Dola şimdi.
Çevir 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 çevir.
Evet.
At abi.
Oltamızda hala bir şey geliyor. Çok ağır. Kalkmamaya başladı.
Kamışın ne kadar sağlam bilmiyorum. Çatırt diye verirse elimde.
Kaldı.
Bak bu ne amına koyayım ya?
Geliyor işte.
Kalkıyor. Hı.
Devam, devam et. Sar abi.
Kopattıracağım ama neyse ucundaki.
Bak basmaya başladı gibi sanki.
Hı? Bakayım mı? Mustafa abi.
Hı. Kalkıyor birader.
Kamerayı alsana. Kamerayı al. Abi dabanda abi ya. Dabanda abi, dabanda bu.
<laughs> Ya bırakın hadi şunu ya. <laughs> Davanda dedi ya.
Yok şey ya, takılmış ya.
Ne? Valla takılmış mı?
Ha, tabanda dedim, takılmış ya.
Tutsana. Birader ne kadar kaldırdık ama.
Kaldırdık da. Sen çok bıraktıysan.
Şöyle.
Arkadaşlar bunun için geldik.
Maşallah. Evet, bunun için geldik ve aldık diyor. Ufak da değil ha. Büyüklüğü de güzel bayağı. Oy maşallah ne güzel basıyor. <laughs> Evet arkadaşlar merhaba. Thai Rubber'la güzel bir tane fangir aldığımı tahmin ediyorum. Çok güzel basıyor. Çok güzel kapı. Oo çok güzel. <laughs> Vallahi keyif aldım. Arkadaşlar Thai Rubber çok keyifli bir av. Böyle omuz ağrısına birebir. Kol ağrısına birebir.
Biraz yoruldu ha Efe. Basıyor arada bir ama. Oo, çok güzel be. Efsane basıyor. Vallahi keyif aldım arkadaşlar. İnanır mısınız? Şuna bakın. Of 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 of. Çok güzel. Bunu yavaş çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada bu da bizim yeni Mustad kamışımız. 1.90 boyunda 500 gram atarlı. Onunla bile ben tayı yapabiliyorum. <laughs> Oo, çok güzel basıyor. Çok keyifli. Bakalım kaç metrelerde? Oo, geliyor iyi, 40 metrelerde. Evet. Arkada da Mehmet arkadaşımız aldı sanırım balığı.
Evet, evet abi.
Hani çıkardı mı? Oo.
Çekiyor şu anda.
Evet, o benden önce çekiyor sanırım. Bilmiyorum, birimiz önce çekiyor ya. Çok keyifli gerçekten. Çok güzel arkadaşlar.
İkili. Üçlü. Üçlü mü?
Yok artık.
Hadi, hadi buraya gel.
Baksana bir. Oraya doğru götür götür oraya. Benim tayı rubber'ı gösteririz yine.
Geliyorum.
Maşallah. Oo, çok güzel. Maşallah maşallah.
Oo, ortadaki muhteşem.
Evet. Şimdi bir de benimkini gösterelim.
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır onu.
Benimkisi de aynı o boylarda ama o büyük olan gibi sanırım. Çünkü çok güzel kafa atıyor. Çok güzel basıyor. Evet, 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 evet. Hay maşallah.
Oo, çok güzel.
Çok güzel. Hay maşallah. Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Kaldırıyorum ve koyuyorum.
Evet, muhteşem bir.
Evet, ben büyüğünü tutmuşum. <laughs> Arkadaşlar bu gördüğünüzde benim tie rubberciklerim. <laughs> Tie rubber'larım. Ay maşallah. Çok güzel vallahi. Maşallah. Görüyor öyle ölü kalamarlı abi.
Süpersin. Hadi biraderim. Abi çekiyor musun sen? Çekiyor ben. Tamam, ben kapatıyorum o zaman.
Abi bir şeyler yapmamız lazım Hakan abi.
Şuradan çekileyim ben, sizi rahat edin. Mustafa abi aldı.
Aynen. Tamam abi.
Mehmet.
İyi Hakan abim araşalım yine. Haydi görüşürüz abi.
Hadi bakayım.
Hop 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 hop.
Belki koptu ya.
Neydi arkadaşın ismi?
Mehmet.
Mehmet.
Spinci Badiler.
Spinci badilerden Mehmet.
Evet arkadaşlar. Oo çok güzel.
Devam devam devam. Hayır öyle boşluk verdirme bir daha. Evet arkadaşlar, Spinci Badiler'den Mehmet, Mr. Mehmet. All the way from
Evet abi.
Oo kameram önüne geçme birader.
Antalya. Kendisi kırmızıyı yapıştırdı. Şimdi
Aha.
Biraz zorlandı ilk başlarda. Kamışı biraz yumuşak.
Evet, ilk defa çıkrık kullanıyorum.
İlk defa böyle bir kırmızı ve ilk defa çıkrık.
Ve ilk defa
Kesinlikle alışık olmadığı durumlar.
kesinlikle şu an çok acemilik yaşıyorum.
Tabii çünkü ilk defa kullandığın için. <laughs> İlk defa bir de ilk atışı attı, aldı, alacak derken maşallah birden yapıştırdı vallahi, tebrikler. İnşallah şuraya Ergün abim onu bana versen de şurada kepçeyi içeriden alabilir misin rica etsem abi? Nasıl? Kilosunu hissedebiliyor musun?
Çok güzel geliyor. Yani bir 2 kilo gibi bir şey ama tabii ilk defa yakaladığım için ölçemiyorum.
Hadi biz ya fark etmez, 2 kilo olsun.
Bir de kuzu, o çok güzel basıyor. Kuzu yakaladığımız için
Evet. Evet. Genelde arkadaşlar hep kuzuya alışkınlar. Antalya'dan geldikleri için arkadaşlar. Hep kuzucular. Onlar kuzucu, ben kırmızıcı. Son trançı bükücü diyorlar. <laughs> Evet, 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 evet. Bu arada Ergün abimi göstereyim arkadaşlar. Kendisi 15 yıllık bir hukukumuz vardır Allah'ın izniyle.
Evet.
geliyor.
Eyvallah kardeşim.
Onlara yaklaştı.
Evet, sonlara yaklaştı. Evet, ikisinin de şeyi çıktı.
Geldi.
Geldi, geldi, geldi.
Geliyor. Oh oh oh, çok güzel.
Kırmızı. Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Maşallah, maşallah. Trançamızı 2
Oo.
Oo, çok güzelsin be.
kilo diyor. Sen hiç hayatında
Sen çok güzelsin.
İşte bu.
arkadaşlar 2 kilo 2 kilo diyor,
İşte bu.
Abi vallahi çok
kepçeye sığmıyor.
Maşallah.
Aynen 5-6 kiloluklardan arkadaşlar görüyorsunuz. Tebrik ederim kardeşim.
süper ya, süper.
Vallahi billahi süpersin. Çak çak.
Evet.
Vallahi süpersin ustam.
Vallahi çok iyiydi be Ergün abi.
Evet.
Çok
Helal be.
Şöyle bir kaldırır mısın şunu havaya?
iyiydi be.
Şöyle bir kaldırır mısın havaya? Şöyle arkadaşlarımız görsünler.
Ağzına.
Elini sok boynunun altına. Hiçbir şey olmaz.
Ağzına kesinlikle.
Laos gibi değil. Sok elini oraya. Evet. Şöyle bir kaldır bir görsün arkadaşlar.
Şudur abi şuna.
Hay maşallah. Arkadaşlar görüyor musunuz? En az 5-6 kilo, yani 5 kilosu yoksa bile 4,5 rahat var.
Evet.
Şöyle göstereyim büyüklüğünü.
Döndür birader. Of of
Maşallah.
Evet arkadaşlar.
of of, şöyle şöyle.
Maşallah.
Bunun için geldik.
Evet, bunun için geldik ve aldık diyor.
Of of.
Trança değil mi bu?
Kuyruğun büyüklüğünü görüyor musunuz?
Güzel. Süper.
Kuyruğun büyüklüğünü arkadaşlar.
Evet, antenli antenli.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Antenli mi?
Antenli.
Yani.
Tebrikler.
Helal buddy.
Oh.
Vallahi arkadaşlar sevgi, coşku.
Kaç defa yokladı yokladı.
Uçuşuyoruz.
Helal olsun.
Helal.
Ben yedirdim.
Süpersin.
Çok güzeldi.
Resim alayım.
Helal. Helal. Süpersin be.
Karanlığa düşüyor.
Şöyle abi dur. Dur. Şöyle. Şu dişleri bir gösterelim.
Güzel. Şöyle buraya bakıp bir gülümseriz. Of, çok güzel bir oldu.
Çok güzel.
Çok. Ay maşallah.
Evet kardeş.
Ama balığın iğnen o
Abi.
Evet.
kadar aşırı kötü ki bu var ya tamamen nasipten öte gelmiş.
Yani.
Aynen.
Söyleyeyim.
Evet kardeş.
Ve diyor ki 2 kilo diyor. Balık kepçeye sığmıyor.
Ne diyorsun?
Ya abi kuzu gibi değil. Hani boşluk vermeyeceksin ya.
Değil değil mi? Abi bizim bilmediğimiz şeyler bunlar.
Dinlenme şansın yok. Hani kuzuda biz dinleniyoruz.
Aha.
Hani bırakıyoruz arada gidiyor.
Hayır hayır hayır.
Ha, zaten hayvan yarısında kendi yukarı yüzdü. Hani fazla güç de vermedi ama. Yani.
Şöyle bir göstereyim.
Ya Rabbi çok şükür.
Harikasın.
Ya Rabbi çok şükür.
Rast gelsin kardeş.
İsteyen herkese, arzu eden herkese daha büyükleri nasip olsun.
İnşallah inşallah.
Rast gelsin.
Hava devam.
Dostluğumuzu pekiştirdik
Aynen.
Dur ben yokum ya.
deriz gari. <laughs>
Sen yap.
Kardeş.
Gel.
Ben yokum ya.
O anı hazırlayan adamım.
Sonradan aklına geldi, kendi olmadı.
<laughs> Balığı adam tuttu. <laughs> Çok iyi. Tamam.
GoPro çek çek.
Sevgili dostlar, herkese tekrardan merhaba.
Sayın Az Muhterem. Çok saygıdeğer.
Bugün Eysun Ekiz kardeşimin, Eysun Kaptan'ın, Eysun Reis'in yanına geldik.
Eysun Ekiz, estağfurullah estağfurullah.
Ortaca'dayız. Bize güzel bir av yaptırdı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yıllardır zaten diyordu, abi gelmiyorsun diyordu. Gel, nasip oldu bugün geldik arkadaşlarımla.
Evet, nasip oldu bugün. Allah bereket versin.
3 haftadır da gün sayıyorduk yani.
Aynen.
Maşallah.
Spinci Badiler. Mehmet Karakaya, Tolga Coşkun, Mustafa Açık. Hep beraber geldik. Güzel bir av yaptık. Avı sonlandırdık.
Ben de Eysun Ekiz.
Geri döneceğiz. Yolumuz uzun.
Aynen, Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle kazasız belasız bugün de geçirdik.
Şöyle bir bot geçerken de şey yap. Dur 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 dur, elleme elleme.
Aynen.
Şöyle bir kameraya karşı şöyle bir göster de GoPro'ya karşı.
Tamam, tamam.
GoPro da şey yapsın.
Aynen.
Ayıp olmadan şeye.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Aynen. Fangirilerimiz, trançalarımız,
Güzel avdı.
Güzel av.
Yani sabah biraz dalgalıydı.
mercanımız.
Evet, kötüydü.
Evet.
Bayağı, bayağı kötü.
Ama av güzeldi.
Bayağı kötüydü.
Abi bu güzelliği ilk bunu almak çok daha güzel oldu.
Abi ötekini de ver diyelim.
<laughs> Şöyle GoPro'ya.
Evet, evet.
Balıklar bunlar. <laughs> Bu.
İşte. Tamam abi. Selam verdiler. Selam verdiler de aradığım adam odur.
Gene başladım ben.
Evet.
Yok. Yanlış.
Bir şey denk geldi.
Bunlar şey mi abi?
Kayboldu. O değil, o değil. Başkasında. Farklı.
Herkese rast gelsin diyoruz.
Hadi bakalım, herkese rast gelsin.
Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Görüşmek.